bin dokuz yüz seksen altıdan beri otuz beş yıldır çalıştığım üniversitemizde fiziki ve bilimsel yönden birçok gelişmeler olmuştur. Üniversitemizde bu gelişime katkıda bulunan bir öğretim üyesi olarak bu gelişim ve değişiminin bir parçası olmaktan onur duymaktayım. Üniversitemizin kırk altıncı kuruluş yıl dönümünü tüm akademik ve idari personeli ve öğrencilerimize hayırlı olmasını dilerim.
Rektörlüğün bu güzel vefa örneğini, bu uygulamayı çok öncelikle kendilerine teşekkür ediyorum. Vefa güzel bir duygu. Yani sadece İstanbul'da bozasıyla ünlü bir semt değil. Güzel öğren gençlere bu hasleti kesinlikle vermemiz, aşılamamız gerekiyor.
Bizim e, Ankara Üniversitesi'ne gittiğimiz zaman bana bir oda gösterdiler. Dediler ki ya burası sizin senato toplantısı odanız. Fen Fakültesi'nin biyoloji bölümünün bir e, odası. Ya olur mu dedim, bizim üniversite... Hayır dedi. Biz daha tabii öğrenci olunca bilmiyoruz. Selçuk Üniversitesi'nde iki tane kadrolu hoca var. Tamamı diğerleri Ankara'dan derse geliyor. Ve hocalar da Ankara'dan geldikleri için o günün zor şartlarında senato toplantısı bir yıl kadar Ankara'da yapıldı.
Erol Hoca görüntüsüyle değil, bilimsel derinliğiyle Türkiye'de marka olmuş bir insan. Sosyal psikoloji konusunda çalışan, o zaman belki de tek kaynak ona aitti. Üniversitemizin temelini hocamız o edepli halleri, efendim tevazusuyla kısa zamanda kurdu. Konya bir üniversite kazanmış oldu.
Benim Selçuk Üniversitesi maceram bin dokuz yüz doksan üç yılında bugünkü Mareşal Mustafa Kemal İlköğretim Okulu'nun olduğu yerde Zindankale'de bulunan Mühendislik Mimarlık Fakültesi'nin arkasındaki barakalarda asistanlık sınavına girmemle başladı.
Hayatımın çok uzun bir bölümünü geçirdiğim Selçuk Üniversitesi'nde gerek akademisyen gerekse idareci olarak geçirdiğim süreden son derece mutluyum.
Üniversitemiz bu kimliğini ve ruhunu koruyarak çok daha büyük başarılara imza atacaktır.
Kampüs bugün bu kadar yeşilse bunun sahibi İhsan Özkaynak'tır. Çünkü her bir fidanla tek tek ilgileniyordu kampüs sahasındaki. Bizi de çalıştırırdı yani çok güzel bir şekilde. O fidanlara verdiği emeği bize de veriyordu bu arada. Hem yetiştiriyordu, öğretiyordu, hem önemini anlatıyordu. Bunlar ağaç olacak, ağaçların dallarına kuşlar konacak, altında gençler dinlenecek diye yıllar sonrasını bize anlatıyordu. Allah rahmet eylesin, bize de birer fidan muamelesi yapıyordu.
Bir takım haksızlıklara da uğradık ama hiç böyle değil. Devletimize asla küsmedik. Küsmeye de düşünmüyorum. Hiç kimsenin devletine küsme hakkı yok. Bu ülke bir tanedir. Tek bir ülkedir. Bir tane mazlumların tek dayandığı, tek e, kabullendiği bir ülkedir. Böyle sokakta bulunmuş da değil. Kimseye de yem edilecek bir ülke değildir.
İnşallah ölürken dahi sevinerek ölürüm. Üniversitem hala yavruluyor. Hala dışarıya öğretim üyesi veriyor. Hala gelişiyor.